Ben de IP reseptör agonistlerinin pulmoner hipertansiyondaki rolünü özetlemeye çalışacağım. Benden sonra da meslektaşlarım bu anlattığım özeti daha ince konulara girerek derinlemesine inceleyecekler. Şimdi bu çok yıllar öncesinden bir slide. Biraz önce de Ümit dedi ya, ortamda eski hocalarımız, yani kibarca ifade etmeye çalışıyor. Yaşlı hocalarımız var, kıdemli dedi. Ve hakikaten bu slide benim 2007-2006 yıllarında kullandığım bir slide. Tedavi edilemez ölümcül bir hastalıktan gerçekten kontrol edilebilir bir hastalık haline biz bunu getirdik. Hep birlikte başardık, bütün dünya. Ve bunu yaparken de bu PAH spesifik tedaviler, multidisipliner yaklaşım, PAH merkezlerinin var olması, bu kayıt çalışmaları ve özellikle de bu toplanıp toplanıp yaptığımız sempozyumlar, bu Dünya Sağlık Örgütü'nün, Heart Federation vesaire hepsinin olduğu, buradan çıkan kılavuz önerileri bizi bu noktaya getirdi. Ve artık çok net biliyoruz ki tedaviden beklentimiz yeşile doğru düşük riski mutlaka sağlamak. Ancak gerçek yaşam tabii ki bu kadar basit değil. İnanılmaz sorunlarla karşılaşıyoruz ama ilk yıllarımızı karşılaştırırsak gene o kıdemli hocalar olarak baktığımızda gerçekten çok çaresizdik. Sadece bir ilaç vardı, o da yurt dışından gelebiliyorsa geliyordu veya işte bir firmanın getirdiği bir tablet sildenafil vardı, ona ulaşmak da çok zordu. Hastalarımızı ölüme terk etmiş gibiydik ve birlikte çaresizliği yaşıyorduk. Ama şimdi bu dört yolak üzerindeki endotelin, nitrik oksit, prostasiklin ve bu aktivin yolakları üzerindeki tedavilerle bu yolu mümkün olduğunca daha kısa, daha problemsiz bir şekilde atmaya çalışıyoruz. İşte benim anlatacağım bu IP reseptörleri de bu prostasiklin yolundaki reseptörlerden bir tanesi. Ve buraya etkileyen prostanoidler, prostasiklinler de siklik AMP üzerinden çok güçlü bir vazodilatasyon sağlıyorlar pulmoner arter kas dokusunda. Şimdi biz baktığımız zaman burada 9 farklı reseptör var. Benim anlatacağım bu IP'ler ama DP1, EP2, EP4, EP3 ve diğerleri var. Bu kırmızı tarafta gördüklerinizin etkileri tam tersi vazokonstrüksiyon ve proliferasyonu arttırıcı, yani bizim istemediğimiz etkilere varabiliyor. Esas istediğimiz etkiler de siklik AMP'nin artmasıyla böyle gelen etkiler. 5 prostanoid var ve dediğim gibi bunların etkilediği 9 tane reseptör. Ve benim anlatacağım ilaçlarda bu işte sadece bu IP reseptörlerine selektif olanlar. Aslında bütün prostanoidler, biraz önce meslektaşlarımın da anlattıkları, IP reseptörlerini etkiliyor ama diğer reseptörlerde etkileri var. Selektif olanlarsa IP için belli. Bunlardan da özellikle yine vazodilatasyon, antiproliferasyon ve son yıllarda gösterildiği bu reseptörlerden antiinflamatuar etki de sağlanıyor. Trombositler üzerindeki etkiyi de zaten biliyorsunuz, antiagregan ve antitrombositer bir etki sağlanabiliyor. Şimdi elimizdeki Selexipag bunun ilk prototipi. Baktığımız zaman sadece IP reseptörü üzerinden vazodilatasyon ve antiproliferasyon yapıyor. Ama mesela bir treprostinilden bahsettiğimiz zaman hem IP etkiliyor fakat diğerlerinde bir miktar etkilediği biliyoruz. Şimdi iki preparat var bununla ilgili. Diğeri de Ralinepag. O faz 2'de faz 3'e geçme çabasında. Elimizde olan Selexipag'da selektif IP reseptör antagonistten türetilmiş bir ismi var. En büyük avantajı tabii ki oral kullanılıyor. Bunu kesinlikle göz ardı edemeyiz. Ve diğer ajanlarla karşılaştırdığımızda da son kılavuzlarda aynen şöyle geçiyor. Yan etkileri diğer prostanoidlerle aynı diyor. Görüyorsunuz baş ağrısı, çene ağrısı, bulantı, kusma, diyare. Özellikle ekstremitelerde bir ağrı yapıyor. Flushing zaten vazodilatasyonun sonucu aslında bütün bunlar. Trombositopeni yapabiliyor. Ve gebelik üzerindeki etkileri de şu an için bilinmiyor. Son tedavi algoritmasına baktığımızda da şunun Türkçesini koyarsam, özellikle düşük riskli ve düşük orta riskli olgularda kılavuz, hatta şurada biraz daha ayrıntılı yazıyor. Tedavide üçüncü bir ajan olarak etkilenecek ajanların başında IP reseptör agonistlerinden de bahsediyor. Ve bu veri ve kılavuza giriş nereden geliyor? İlk Grifon çalışmasından geliyor. Diğer ilaçlarla karşılaştırdığımızda. Benden sonraki meslektaşım çok ayrıntılı bir şekilde anlatacak ama yaklaşık 1000 küsur hasta üzerinde randomize kontrollü 71 haftalık bir çalışmada toplam time to clinical worsening dediğimiz kötüleşmeye kadar geçen süreyi ve olumlu sonuçlanan bir etkisi var. Baktığımız zaman daha çok fonksiyonel sınıf 2 ve 3 olan hastaları, işte hastaların 3'te 1'i kombine tedavi oluyor ve büyük bir çoğunluğu da İPAH grubunu oluşturmakta ve yaklaşık %40'a varan oranda solunumda bir iyileşme var ama mortalitede fark yok, bunu biliyoruz. Ve ne kadar erken başlanırsa, yani semptomlardan geçen süre ilk 6 ay içerisinde ilacı başlamamız, o zaman görüyoruz ki risk azalması çok daha belirgin. 6 aydan sonra başladığımızın yaklaşık 2 katı kadar.
Yine fonksiyonel sınıf 2'de başlarsak elde ettiğimiz yarar fonksiyonel sınıf 2'de olmayanlara göre 3 kat daha fazla bir risk azalması olarak karşımıza geliyor. Keza pulmoner arter hipertansiyonun diğer tiplerinde de hatırı sayılır bir etkisi olduğunu görüyoruz. Yani sadece İPAH'lara karşı değil. Tek sıkıntımız gerçekten doz titrasyonu biraz zor. Özellikle de 200'den 400'e çıkarken, çünkü bu dozun ikiye katlaması, diğer yükselmelerde böyle bir şey olmuyor. Çok zorlanıyoruz ama yakın bir takiple, iyi bir ekiple bunu da başarmamak mümkün değil. Ve bu yüzden de dediğim gibi kılavuzlar özellikle ERA ve fosfodiesteraz inhibitörü kombinasyonu olan düşük orta riskli olguları eklenmesini veya ardışık tedavide de olay riskini azaltmak için ERA'lara ve veya fosfodiesteraz inhibitörüne eklenmesini öneriyor. Burada gerçek yaşam verileri de çok önemli. Biliyorsunuz FDA bütün ilaçlarda randomize kontrollü çalışmalar kadar gerçek yaşam verilerinde olmasını zorunlu tutuyor. Bunlardan bir tanesi yine benden sonra bir meslektaşım anlatacak, exposure çalışması. Sadece onun şeklini paylaşmak istedim. Bu yaklaşık 1,5 yıllık bir çalışma. İşte 4 riskli tabakaya göre baktığımızda Selexipag alan yaklaşık 700 hastada görüyorsunuz bir yıl sonunda survi en kötü olan, en yüksek riskli olanlarda bile %80 civarında ki bu gerçekten çok iyi bir rakam. Bunu da unutmamak gerekiyor. Ve buradan da işte 1 ve 2 yıllık sağ kalımların %92, %83 olduğunu tedaviye eklendiğinde, üçlü tedavi kullanımının gerçekten gerçek yaşamda giderek arttığı ve çok olduğuna dair bir takım sonuçlar elde ediyoruz. Bir tane de Çin'den bir çalışma sunacağım. Bunun da tablosunun renkleri güzel diye özellikle paylaşmak istedim. Çok anlaşılır. Selexipag'ın Çin'deki kombinasyon tedavisi nasıl yükselttiğine dair bir veri. Çok tabii ki 600 hasta falan değil ama en azından görüyorsunuz başlangıçtaki fonksiyonel sınıf izlemde, bu da işte bir yıl aşan bir çalışma, ne kadar düzeldiğini, yine başlangıç ve sondaki düşük risk kriterlerinin ne kadar düzeldiğini çok net bir şekilde görüyoruz. Yan etkilere baktığımızda da kullanılan dozun çoğunun orta doz olduğunda en sık baş ağrısını 3'te 1 hastada görüyoruz ama bu zaten vazodilatasyonun getirdiği etki mekanizmasının bir ürünü olduğunu biliyoruz. Diğerlerinde sayılamayacak kadar az olduğunu görüyoruz. Ben gerçekten çene ağrısı hiçbir hastada görmedim. Bilmiyorum sizin kendi klinik pratiğinizde hastalar böyle bir şey tanımlıyor mu? Ama burada da %7 civarında bildirilmiş. Yine özellikle diğer prostanoidlerle karşılaştırması önemli. Burada da treprostinil alan almayan hastalarla etki eklenmesiyle ilgili verilerin karşılaştırmasını görüyorsunuz. Şu an yeni bir çalışma da başladı. O da özellikle Riociguat'la karşılaştıracak. Yine bu bir takım cihazlarla basınçları ölçerek, hastanın analizlerini yaparak değerlendirme verecek. Gerçekten de güzel bir çalışma. 2 çarpı 2 çarpı 2 crossover, iki ilacı karşılaştırmak için gerçekten güzel bir dizaynı var. Sonuç olarak tedaviden beklentimiz gerçekten yeşil riski, yeşile ulaşmak, en düşük riski. Yolumuz çok zor, engebeli ama ilaçlar gerçekten çok iyi. En azından dört farklı gruptan ilaca sahip olmak, bu alternatifleri değişik kombinasyonlarla kullanabilme lüksü çok önemli. İşte bunun içerisinde de Selexipag önemli bir yer tutuyor. Özellikle de orta düşük riskli olgularda, orta yüksek riskli olgularda ikili tedaviye eklendiğinde oldukça güzel sonuçları var. Size bunu hatırlatmak istedim. Çok teşekkür ediyorum. Bir de Şubat ayında nadir hastalıklar ve kardiyoloji diye ilk kez bir toplantı yapıyoruz. Onun da anonsunu buradan sizinle paylaşmak istiyorum. Çok teşekkürler.